Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi iki FUT Draft Survivor'a hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, üç, iki, bir, boom diyorum ve işte karşınızda Fransa Ligi Tots. Son Tots'larda çıktı gençler. Fransa Ligi Tots'ları yorumlara yazın bakalım. En çok hangi kartı beğendiniz gençler? Yorumlarınıza bol bol bekliyorum ve daha fazla FUT Draft'lar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Ee, bugün sizlerle Survivor'da görmüş olduğunuz gibi Fransa Ligi Tots'ları alma challenge yapacağız. doksan yedi Messi, doksan yedi Mbo, doksan altı Neymar, oy oy ölüm üçlüsü var. Marquinhos var, Ben Yedder, Paqueta, Tchouameni, Lafont, Nuno Mendes, hep Paris'ten amma var ya. Payet, Terrier, Fofana, Saliba, Gue ve Klaus var gençler. Haydin bakalım. Bunları çıkartmaya çalışacağız. Çıkmazsa maç yapmıyoruz. Protesto ediyoruz. Haydi hocam bize bol bol tots ver. Gençler sevmem, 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 sevmem. dört üç üç atakla biraz oynayabilirim FIFA'da. Haydi hocam. Hocam tots istiyoruz ya. Rivaldo'yu aldık gençler. Bol bol Fransa Ligi tots istiyoruz. Fransa gelmedi. Bari İspanya alalım. Negredo. Haydi hocam bize Fransa Ligi ver. Kimse gelmedi gençler. Noble'yi alalım. Şuradan bir tane açalım. Haydi hocam Fransa. Fransa challenge dedik ya, bir tane bile vermiyor ya. Haydi oğlum. Gençler vermezse oynamayacağız. İnat ediyoruz. Yine vermedi. Ee, Grimaldo'yu aldım. Haydi hocam. Haydi hocam. Bunlar ne ya? Bunlar ne ya? Munir'i aldık. Hadi hocam şuraya. Tots, Messi. Normal Messi'yi verdi ama ya. Gençler ben Di Maria'yı alacağım. Messi daha çıkabilir. Haydi hocam şuraya bir Tots. Daha gelmedi. Ee, Kevin De Bruyne alalım gençler. Haydi hocam Nuno Mendes. Abi Tots'unu vermedi adamın ya. Alalım gençler. Hadi hocam Tots Marquinhos istiyoruz. Normal Marquinhos geldi. Gençler Tots'lar nerede? Vay arkadaş ya. Oraya bir tane bile vermedi ya. Haydi hocam. Evet gençler, Çağlar'ı aldık. Kalecimizi de gönder diyoruz. Boom. Yine Fransa'dan doğru düzgün kimse gelmedi. Bu şartlar altında oynamayız biz hocam. Bu ne?
Evet gençler, yine Fabinho diyelim. Bir daha gönder diyoruz. Haydi oğlum. Fransa Ligi'nden Laborde gelmiş ama bari Burak Yılmaz'ı alırız. Şöyle. Haydi hocam, bize Fransa Ligi Tots istiyoruz. Abi normal Messi verdi ya. Ya şaka gibi ya. Vallahi billahi ya. Evet gençler, Fransa'dan Chumoni geldi. İş yapar mı yapar. Şuraya şöyle koyarız onu da. Haydi hocam. Oo işte Fransa Ligi Tots'ları var ya burada. Evet gençler, Fransa Ligi Tots geliyor. Ben Yedder. Hoş geldin Ben Yedder. Sonunda bir tane Fransa Ligi Tots çıktı gençler. Artık maç yapabiliriz Fuat abi. Hadi oğlum. Oy, her ligden geldi ama bizden gelmedi. Gençler Sangare'yi alalım. Olmadı maç başlar başlamaz. Onu stopere koyuyoruz ve bir tane Tots daha geliyor. Fransa Ligi'nden Lucas Paqueta. Hocam Mbappe'yi falan vermedin, ayıp ettin ya. Evet gençler, ama güzel Tots'lar çıkarttık. Oy, bir tane de Totti geldi. Cancelo. Ama işte biz şu İngiliz keşi alalım. Orada bize bir lazım olabilir. Abi Cancelo yine geldi ya. Gençler Fransız bir stoper yok. Cancelo'yu alalım, maç başlar başlamaz stopere koyarız onu. Güzel oynar. Ve son olarak da Descamp geldi gençler. Ben bir takımı kurayım, geliyorum. Ve hazır mıyız gençler? üç, iki, bir, boom! İşte ta karşınızda takımımız arkadaşlar. seksen dokuz rating, doksan iki kimya. Fena değiliz. iki tane Fransa Ligi Tots çıkarttık. Ama Fransa Ligi Tots'unda olan üç tane de oyuncu çıkarttık gençler. Messi, Marquinhos, Nuno Mendes ve Chumoni. Yani resmen üç, dört, beş, altı tane Tots'umuz var Fransa Ligi'nden. Ama iki tanesi gerçek Tots, dört tanesi normal kart. Haydi maça. Ve gençler rakibimizin takımı seksen dokuz rating, doksan dört kimya, beşli defansları vardı. Güzel tatlı takımları vardı. Evimizde oynuyoruz. Ümit Ali stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var. Haydi beyler, burada şov yapalım, kazanalım diyeceğiz. Ümidi Army Hala Madrid'e karşı. Ve gençler zorlu mücadele. Oha, rakip iki kişi. Rakip iki kişi. Bakalım hayrımıza mı olacak, kötü mü olacak? Prolarsa yandık. Pro değillerse iyi olur. Ama biraz pro gibi oynuyorlar vallahi. Takipteyiz şimdi gençler. Topun üzerine bastık, keş aldı. Yürüyün beyler diyorum. Kalabalık gelelim diyorum. Şimdi Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi de bıraktı gençler. Vur oğlum ve gol.
Ümidi Babo man. Boom. bir sıfırla çok hızlı başlıyoruz gençler. This is Babo. Çok iyi kaçırdım orada. İki defa offside olmadı. bir sıfır. Helal beyler. Şimdi Pirlo. Yardırın beyler diyorum. Yardırın. Yardırın. Başlarındayız. Şimdi ayağa koyduk aldık. Paqueta bıraktı. Yürü Ben Yedder dedim. Abi Ben Yedder oynamıştım ya. Evet Fabinho. Yardırın beyler diyorum. Aman kaçırmayın. Hadi. Yine ayağa koyamadık. Yine ayağa koyamadık. Şimdi bir ayak koyduk. Ve topu aldık. Pasımızı verdik. Yürüyün beyler. Rivaldo. O da bıraktı arkadaşlar. Messi'yi gördün mü? Ankara Messi. Durma Messi. Yürü Messi. Ankara Messi. Haydi Messi. Çıkaramadı topu orada gençler. Ankara Messi. Senin oğlum o. Evet bir oyun kastı. Allah. Dombrayla geliyorlar. Pas geldi içeriye ve golazo Andre Pirlo. bir bir oldu gençler. Şimdi Paqueta. Abi iki kişi basıyorlar. Nefes alamıyoruz. Pasımızı verdik gençler. Cash. Yürüyün beyler diyorum. Fabinho bıraktı şimdi Ankara Messi. Ver kaç dedim. Messi'yi kaçıramadık. Dikkat beyler dikkat. Yardırıyor oradan Fabinho. Hadi Fabinho offside hocam. Evet gençler pasımızı verdik. Cash. O da bıraktı geçmedi. Jota. Oha hocam kendi takıldı, ben bir şey yapmadım. Evet yardırıyorlar içeriye doğru. Topu aldık. Fabinho. O da bıraktı şimdi Ben Yedder. Ankara Messi. Haydi Messi. Yürü Messi. Durma Messi. Top bizde kalır. Şimdi Paqueta bıraktı gençler. Vur oğlum ve gol. Rivaldo. Ümidi Babo man. Boom. Rivaldo'nun golüyle iki bir yapıyoruz gençler. Mükemmel yakaladık orada. Defansta kötüler. Biz de affetmiyoruz ve oyuncular da atıyor, helal olsun. Güzel oyuncular çıkartmışız. Şimdi Hamşik Tots o da. Dikkat beyler diyoruz. Kapatın defansı. Bizde o Çağlar aldı. İndirdik. Yürü Ben Yedder dedim. Paqueta gönderdi şimdi Ben Yedder'e doğru. Ben Yedder topu indirdi. Ben Yedder vurdu kaleci Navas. Abi Tots Ben Yedder inanılmaz. Uzun gönderdik gençler. Şimdi Rivaldo aldı. Ver kaç dedim. Şurayı da gördüm. Ankara Messi. Çok güzel geliyoruz. Ankara Messi ve gol.
O ümidi zıbabo man. Boom. Hocam golüm sevincimi bile yaptırmadılar. Nasıl atlayabiliyorlar böyle ya? Evet gençler, Ankara Messi bir çalım dedik şimdi. Ankara Messi devam ediyor. Bıraktı içeriye doğru. Fabinho. O da oynadı. Paqueta dışarıya. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. E. Haydi bakalım. Paqueta, Chimoni verdi pasını Paqueta. O da bıraktı şimdi Ankara Messi. Ankara Messi çalımını atamadı gençler. Baskılıyız. Oynadılar şimdi çizgiye doğru. Gomez, Gomez, Gomez çekti topu, bıraktı. Pirlo. Baskı diyorum. Hamşik. Marquinhos aldı. Şimdi sıra bizde. Pasımızı verdik. Chimoni. Yürüyün beyler. Şurayı gördüm gençler, upuzun Ankara Messi'ye. Haydi Ankara Messi. Durma Ankara Messi. Yürü Ankara Messi. Çek topu Messi. Ver pasını. Hadi be. Oraya nasıl girdi? İnanılmazdı ya. Evet gençler, Jota aldık. Geri kalmadı bizde. Bıraktılar şimdi. Baskı istiyorum. Robertson, topu aldık. Yürüyün beyler. Ankara Messi'ye şimdi tekrar. O da bıraktı. Fabinho. Paqueta. Chumoni. Ben Rivaldo. Ver oğlum tekrar pasını. Vur Paqueta. Offside-ingen, Lortingen, Jortingen. Hocam ne offside ya. Şimdi upuzun gönderiyoruz gençler. Haydi Ben Yedder. İndiremedik ve top rakipte kaldı. Şaka gibi. Bıraktılar. Jota. Haydi arkadaşlar diyorum. Klaus. Fabinho senin o. Alamadı Hamşik. Çektirmedik topu. Şimdi bir kontratak olabilir. Verdim pasımı. Çok güzel geliyoruz. Tots Ben Yedder. Vur Ben Yedder ve gol. Tots Ben Yedder. Ümidi Zıbabo man. Boom. dört bir yapıyoruz gençler. Ben Yedder affetmiyor.
Tamam yani. İşte.
Oy oy oy, mükemmel geldik orada be. Şimdi Marek Hamšík. Atladık, üzerine alamadık. Marquinhos. Hemen oynadılar. Pirlo. Topu aldık. Pasımızı verdik. Bir pas daha şimdi. Ben Yedder. Yürü oğlum. Sağından attı, solundan geçti. Ben Yedder vurdu ve golazo. This is Ben Yedder. Ümidi Babo man. Bu. Gençler, Tots Ben Yedder'e aşık oldum. Nasıl bir kart böyle? İnanılmaz yargı modu oynuyor Ben Yedder. Tots kartları çok feci gençler. beş bir yapıyoruz. Rakip ağlamaya başladı yavaş yavaş artık.
Evet şimdi Walker. O da bıraktı. Sakin beyler diyorum. FIFA'da takip edeceksin abi. Basmak yok. Şimdi Nuno Mendes aldı. Bıraktık. Rivaldo gönderdi. Ankara Messi'ye gelmedi. Pirlo alırım onu. Abi bak aldığım top tekrar düştü adama. Şimdi Chumoni. Rivaldo. Ver kaç diyoruz. Paqueta. O da tekrar bıraktı. Ben Yedder vurdu. Ne yapıyorsun Ben Yedder? Sakin ol Ben Yedder. Çıldırdı gençler Tots Ben Yedder.
Tamam yani.
yirmi sekiz metreden kaleciyi kafasından vuruyor.
S, S.
Aman Allah'ım. Şu gole bakın. Ben Yedder. Navas armut gibi izliyor. Ve gençler korner rakibin. Şöyle bir orta geldi arkaya doğru. Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah. Oha. İnanılmaz bir plase gol geldi gençler Salah'tan da. Güzel goller gelmeye devam ediyor. Şimdi Chumoni. Aa, kaleci çıkarttılar. Aha. Gençler ben de zaten artık atmayacağım. altı tane attım. Bir de iki kişiler yeter. Kalplerini kırmayalım. Evet gençler artık doksan artı iki oynanıyor. Maçın bitmesini bekliyoruz. Ve maç bitiyor. Boom. Çok güzel bir Fransa Ligi Tots bölümü oldu gençler. Ben Yedder dört gol attı. altı golün dördünü o attı. Hiçbir vurduğunu ıskalamadı gençler. İnanılmaz bir kart. Tots kartları uçuyor. Görmeniz lazım gençler. Ee, çok iyiydi. Sizlerle birlikte güzel bir şekilde başardık görmüş olduğunuz gibi Tot, Fransa Ligi Tots Challenge'ımızı. Ee, çok tatlı, çok güzel bir takımımız vardı. Hemen bir bakalım bir daha kartlarımıza isterseniz. Bakın bu takımımızla oynadık. Ee, Paqueta kartına bayıldım. Ben Yedder kartına bayıldım. İkisi de inanılmaz Tots'tu. Defansımız falan da yine iyiydi. Rivaldo çok iyiydi. Messi falan da iyiydi gençler. Arkadaşlar daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. FUT Draft'ı bol bol istiyorsanız yazın. Ben de daha çok çekeceğim bu yaz döneminde. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.